Yaptığı birçok faaliyetle adından söz ettiren Gimat mağazaları on iki Aralık Dünya Mağazalar Günü'nü de unutmadı. Yozgat'ta Gimat Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Özışık, on iki Aralık Mağazacılık Günü dolayısıyla personelle birlikte bir araya gelerek bugün özel pasta kesti. Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Bahadın Beldesi Arif Hoca Müzesi'nde Kadın İstihdam Merkezi'ne Yaşlanma Vakfı'ndan üretim faaliyetlerine kadar birçok alanda örnek projelere imza atıyor. Boğazlayan Belediyesi ilçede hayata geçireceği konut projeleri için arsa sahipleriyle ön protokoller imzalamaya başladı. Yozgat Bozok Üniversitesi Rektörlüğü Mevlana Celaleddin Rumi'nin yedi yüz elli birinci Vuslat Yıl Dönümü Anma Haftası kapsamında Ruh Sağlığı Perspektifinde Mevlana'nın Düşünceye Bakışı konulu bir konferans düzenledi. Yozgat İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü yaşlılık, hastalık veya engellilik gibi nedenlerle nüfus müdürlüklerine gidemeyen vatandaşlar için yeni bir hizmet başlattı. Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Bahadın Belediye Başkanı Sami Eroğlu, Bahadın ilçesi için yaptığı çalıştay sonrası yazdığı kitapla eksiklikleri paylaştı. Yozgat Şehir Hastanesi sağlık sektöründe dijitalleşme ve teknolojik altyapısıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Saraykent Belediye Başkanı Ahmet Köroğlu, ilçedeki vatandaşlara daha iyi hizmet verebilmek amacıyla iki yeni taziye aracı alındığını ve bu araçların halkın hizmetine sunulduğunu açıkladı. Yozgat'ın Akdağ Madeni ilçesinde yapımı tamamlanan İlköğretim Okulu öğrencileri beklemeye başladı. Bahadın Belediye Başkanı Sami Eroğlu, Bahadın halkının iki bin on yedi yılında iki yüz kırk kişiden bin beş yüz T L alarak Bahadın Marketi kuran ekibin içerisinde olan bir hizmette yer alıyor. Yozgat Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erkekli, iki bin yirmi beş yılı öncesinde Yozgat merkezdeki üyeleri ziyaret ederek fikir alışverişinde bulundu. Yozgat İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Merkez İlçe ve Yerköy İlçe Jandarma Komutanlıklarıyla Jandarma Suç Araştırma Timleri işbirliğiyle aranan şahısları yakalamaya yönelik operasyonlarını sürdürüyor. M H P Genel Başkan Yardımcısı Hemşerimiz Sadir Durmaz, kısa bir süre önce trafik kazası geçiren Tokat'ın başarılı belediye başkanı, efsane vali merhum Recep Yazıcıoğlu'nun da oğlu olan Mustafa Kemal Yazıcıoğlu'na geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Yozgat'ın Saraykent ve Kadışehri Belediye Başkanları Ankara Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan'ı makamında ziyaret etti. Mamak Belediyesi ilçe genelinde metruk yapıların kötü amaçlı kullanımını engellemek ve mahalle sakinlerinin güvenliğini sağlamak amacıyla kapsamlı bir çalışma başlattı.